Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Kasa patlatma <laughs> oynayacağız. Bakalım yeneceğiz mi? Bence yeneriz. Bakalım arkadaşlar takıma. Ha, kolay ya. Bizde Frank var arkadaşlar. Frank o da ben. Yerler çatlıyor vurunca. Ya en gıcık olduğum karakter ya. Allah. Hadi patlayacak ya. Patlamadı. Patladı arkadaşlar. Of arkadaşlar ya, şuna bakın. Bari kasalarını böyle patlatabilirim ya. Hayır. Tek bombayla patlatabiliyoruz. İki star hediyesi kazandım arkadaşlar. He doğru, şuradan kazanmıştım. Şöyle şuradan şöyle şuradan şöyle şuradan şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Süper ender oldu. Şuradan şöyle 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 yapıyoruz böyle. Buradan böyle böyle yapıyoruz arkadaşlar. Tek böyle tekrar böyle böyle yapıyoruz. Böyle tekrar böyle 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 yapıyoruz. Çok değişik oldu arkadaşlar günü. O biriler var bizim kulüpte. Bunlar bizim kulüpte mi arkadaşlar? Bakalım. Ha, doğru. Hayır, bizim kulüpte değil. Daha doğru kulüpte olmasak bile oluyor ya.
Bunu oynamayacağım ben. Çift hesaplaşma oynayacağım arkadaşlar. Hadi ya. Heh, tamam geldi. Başladık arkadaşlar. Aa, iyileştirme varmış arkadaşlar. İyileştirelim kendimi. Olacak az sonra. Heh, tamam oldu. Gel lan. Böyle dediniz. Allah 4000 vurdu bana. Ya öldüm arkadaşlar ya. Tamam başladık arkadaşlar. Uhu. Yendik arkadaşlar. Böyle ben sana. Ya arkadaşlar boşuna şarjımı kullandım. Ama birinci olduk. Arkadaşlar. Şöyle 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 şöyle. Ne diyor? Lansman animasyonu. Yok istemem ben. Uhu.
Ya arkadaşlar ya. Biliyorsanız söylesenize. Şu anahtarlar nereden alınıyor? Ben de yani çözemedim. Bak bir yazıyor hatta arkadaşlar. Hiçbir yerde bir şey yok. Yani nerede kalsın? Ha buradan. Tamam öğrendim arkadaşlar. Söylemeniz gerek yok. Ama az önce anahtar vermediniz mi siz? Bir anahtarım var herhalde. Var. O ne alsam tekrar mücevher. Ya arkadaşlar tam burada bir yazmıyor mu şurada? Onu benim almam gerekiyor. Arkadaşlar bulmam gerek benim. Ne yükleniyordu arkadaşlar ya? Neyse biz maça başlayalım. Boşa vakit kaybediyoruz. Başladı. Kim var bizim takımda? Ha. Tamam anladım. Hadi biri yok mu? Ya arkadaşlar ya. Öldüm tekrar. Frank yeşilini mi alsak acaba?
Yeşilini alalım. Artık da yani. Ya da Edgar alak direkt. Kim var bizim takımda, hemen bakalım. Ha, Spike var. Spike. Orada kupon var, gördüm. Allah, savaş başladı arkadaşlar. Savaş alanı olduk la. Hadi öl ol. Allah. Ya öldüm. Arkadaşlar bütün ekip burada. 5. olduk. 8 eksi 8 kupa kaybettik. Ya arkadaşlar ya, burada neden bir yazıyor? Alamıyorum bakın. Arkadaşlar siz biliyorsunuz şurada neden bir yazdığımı, yorumlara yazın. Ben de alacağım onu. Neyse, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.